Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir hikayeyle daha beraberiz. Hikayeye geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca YouTube kanalımızdan daha fazlası için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Şimdi hikayeye geçelim. Keyifli dinlemeler. Merhaba, ben İnci. Benim de bir ablam vardı. Altı sene önce kaybettik onu. Ben yirmi yedi yaşındayım. Ablam yaşasa otuz üç yaşında olacaktı. Altı yıldır acısı geçmedi. Ne düğünümüz düğün, ne bayramımız bayram. İçimizde yanan bir ateş var. Hiç sönmedi. Odası olduğu gibi duruyor. Sanki bir gün çıkıp gelecekmiş gibi. Hala kabullenemedik. Ablamın beyninde bir tümör oluştu ve çok geç fark edildi. Ameliyattan sağ çıkamadı. Bu fiziksel olarak böyle. Ama ablam hala bizimle desem inanır mısınız? Ablamı ilk annem görmeye başladı. Ölümünün ikinci ya da üçüncü günüydü. Annem o zamanlar hiç uyuyamıyordu. Tabii biz de. Gece kalkıp ablamın odasına gitmiş. Ablam yatağında uyuyormuş. Annem kafayı yediğini düşünmüş. Yatağa yaklaşmış, yaklaşmış. Gerçekten ablammış uyuyan. Kızım diye saçına dokunduğu anda kaybolmuş. Annemi doktora götürdük. Büyük bir kayıptan sonra bunlar olabiliyormuş. Düzenli tedavi gördü, ilaçlarını kullandı. Ama etkisi olmadı. Ablamı görmeye devam etti. Hepimiz annemin akıl sağlığından endişe ettik. Ta ki biz de görene kadar. Bir gün banyoya girecektim. Banyomuzda duşakabin var. Duşakabinin camları siyah. Evde sadece annemle ben vardık. Ben kıyafetlerimi aldım, banyoya girdim. Ama banyoda biri vardı. Siyah camdan kim olduğu gözükmez. Ama annemden başka kimse olmadığına göre o sandım. Anne ne zaman biter işin dedim. Kuzum, sen misin dedi. Bu ablamın sesiydi. Ablam bana hep kuzum derdi. Abla dediğim gibi bayılmışım. Annem bulmuş banyoda. Kafamı fayansa çarpmışım. Ne olduğunu söyledim anneme. Ben de gördüm. Ablam banyodaydı dedim. Zaten annem o gün banyoya hiç girmemiş. Ben de ne duyduğumdan çok emindim. Ablamın sesiydi.
Sonra banyoya girmekten korktum gerçekten. Geceleri sesini duymaya başladım. Kuzum, mutfağa gelsene. Kuzum odama gelsene diye. Bir gece tuvalete kalktım. Ablamın odasının ışığı yanıyordu. Annem çoğu gece odasına girip ağladığı için o sandım. Ablamı gördüm. Hiçbir şey olmamış gibi pencereden dışarıyı izliyordu. Bana baktı. Kuzum, uyumadın mı sen dedi. Odadan çıktım, annemi uyandırdım. Annemle odaya girdik tekrar. Ama kimse yoktu. Işık kapalıydı. Pencere kapalıydı. Ben yirmi dört yaşında evlendim. yirmi beş yaşında çocuğum oldu. Bebeğim daha on aylıktı. Geceleri çok ağlardı. Uykumuz on kere bölünürdü. Bir gece yine ağladı. Gözümü açmaya çalışırken hemen sustu. Yine de kalktım. Baktım ki bebeğin beşiğini ablam sallıyor. Kuzumun yavrusu, uyusana diyerek. Abla dedim, kendimi tutamadım. Bana döndü. Şşş, bebeği uyandıracaksın. Yavaş ol. Hadi sen uyu, ben buradayım dedi. Uyudum mu, bayıldım mı bilmiyorum. Gözümü açtığımda sabah olmuştu. Eşime anlatsam mı, anlatmasam mı arada kaldım. Delirdiğimi düşünür de benden soğursa diye korktum. Ama sonunda anlattım. Bir doktora gidelim dedi. Gittik. Annemde olduğu gibi ilaçlar bende de işe yaramadı. Ablamı hep gördüm. Annem de gördü, ben de. Bazen onlarda, bazen bizde oldu ablam. Babam annemi köye götürmüştü. Hava değişikliği olsun, iyi gelir. Bağ bahçeyle uğraşsın diye. Annem de köyünü çok sever. Kıştı o zaman. Köydeki ev sobalı tabii. Annem sobayı yakmış. Babamla odun getirmek için dışarı çıkmışlar. Sobanın yanına koyacaklarmış. Annem önden girmiş eve. Kucağındaki odunları bırakacakken sobanın kenarında oturan ablamı görmüş. Ablam ellerini sobaya doğru yaklaştırmış. Hava soğuk anne, çok üşüdüm. Isınmaya geldim demiş. Annem odunları fırlatmış bir köşeye. Sonra babam gelmiş. Annem bak kızımız burada demiş. Babam da orada biri yok. Sen ilaçlarını almıyor musun demiş. Annem ağlamış tabii. Bir günde bizim evdeydik. Bebeğimi uyuttum, salona geçtim. Eşim de film açmış. Filmi izlerken yan koltuğa gözüm takıldı. Kafamı çevirdim. Ablam vardı. Nasıl çığlık attıysam bebeğim bile uyandı öteki odadan. Sürekli doktora gittik ama çözümü yoktu bunun. Bir gün mezarlığa ziyarete gittik. Benim teyzemin kızı vardı, kuzenim.
Benimle arası iyiydi ama ablam hiç sevmezdi. Çok dedikoducuydu çünkü. Yanında bir şey söylemeye gelmezdi. On yerde duyardık gizli konuşmalarımızı. Ondan sevmezdi ablam. Biz mezarlığa gideceğiz deyince kuzenim ben de gelmek istiyorum dedi. İyi dedik, sen de gel. Atladık arabaya, mezarlığa gittik. Duamızı ettik. Kuzenim de çiçek ekti mezarına. Gidecektik artık. Herkes çıkışa yöneldi. Ben son kez arkamı dönüp mezara baktım. Ablam kendi mezarının üzerine oturmuş, kuzenimin getirdiği çiçeği söküyordu. Sinirliydi. Sonra hemen kayboldu. Çiçeği koparıp atmıştı. Ben böyle arkaya bakınca kuzenim de neye bakıyorsun dedi. Hiç dedim, sağlam dikemedin herhalde. Çiçeğin yere düşmüş. Aa dedi, koştu mezarın başına. Bu kopmuş ya, artık dikilmez. Ne oldu ki buna dedi. Bilmiyorum, rüzgar falan düşürmüştür dedim. Başka bir günde annem ablamın odasını temizlemeye girmiş. Camları silmiş, yerleri silerken ablam kapıdan girmiş. Yardım ister misin anne demiş. Annem oracıkta bayılmış. Akşam babam gelene kadar da baygın kalmış. Ne doktorlar geldi ne hocalar geldi ama çözüme kavuşturamadık. Hocanın biri bir yanı burada bir yanı öbür alemde. Sizi terk edemiyor dedi. Başka bir hoca ruhu buraya sıkışmış, gidemiyor dedi. Öbürü burada alacağı bir intikam var. Onu almadan gitmeyecek dedi. Bin bir türlü şey duyduk. Hiçbiri de çözemedi. Bir akşam uyuyordum. Yatağımız pencerenin tam önünde. Müstakildi evimiz. Birisi pencereye vuruyor. Çok sert bir şekilde hem de. Eşime seslendim, duymadı. Ben de kendim bakmak için kalktım. Perdeyi çektiğimde ablamı gördüm. Kapıyı açsana, dışarıda kaldım dedi. Birden yatakta uyandım. Ama rüya görmemiştim ki. Gerçekten kalkmıştım. Gerçekten onu görmüştüm. Sonra nasıl olduysa kendimi yatakta bulmuştum. Babam sokakta bir kedi bulmuş, eve getirmiş. Annem de çok sevmiş, bizimle yaşasın demişler. Kedi her odaya giriyormuş, bir tek ablamın odasına girmiyormuş. Bunu da babam söyledi. Ben hiç ablanı görmedim öldükten sonra. Ama kedi bile odasına girmiyor. Denemek için salam aldım. Ablanın odasına yere koydum. Kedi kapının eşiğinden baktı durdu salama. İçeri giremedi dedi. Kedi hala annemlerle yaşıyor ve hala o odaya giremiyor. Bir gecede ilk defa çocuğumun gülme sesini duyup uyandım. Ablam kucağına almıştı, ayakta gezdiriyordu. Çocuğum da gülüyordu. Konuşamadım. Sadece yandan eşime dokundum uyanması için. Ama ölü uykusuna yatmış sanki. Hiç tepki vermedi. Korku dolu gözlerle ablama baktım. Öyle bakma kuzum, beni de korkutma dedi. Abla, sen misin gerçekten dedim. Benim tabii ki dedi.
Abla, bebeğimi bana verir misin? Lütfen onu bana ver dedim. Al dedi ve bana yavaşça yaklaştı. Çocuğu yanıma yatırdım. Gözlerimden yaşlar akıyordu. Hem korku hem üzüntü. Konuşmak istedim. Kekeleyerek, abla neden buradasın dedim. Sizin için buradayım kuzum. Sizi korumak için dedi. Abla, bizi kimden koruyorsun diye sorduğum anda uyandım. Bu garip bir şey. Ben rüya görmüyordum ama rüyadan uyanmış gibi oluyordum. Hem rüya olsa bebeğim kendi kendine nasıl yanıma gelecek? Şimdi hikayem burada bitiyor sanacaksınız. Ama daha yeni başlıyor. Belki buraya kadar olanlara kendi kafanızda bir sebep buldunuz. Ama bundan sonrası işleri gerçekten karıştırıyor. Bir gün mutfakta yemek yaparken çocuğumun ağladığını duydum. Koşup gittim ama o uyuyordu. Geri döndüm. Yemek yapmaya devam ettim. Bu kez salondan bir ağlama sesi geldi. Salona yöneldim. Çocuğum koltuktaydı. Odasında olduğuna o kadar emindim ki. Daha az önce kendi gözlerimle görmüştüm. Emin olmuştum orada olduğuna. Ben o çocuğa doğru yaklaşırken bu kez de diğer odadan ağlama sesi geldi. Ve çocuğumun olduğu odaya gittim. Ağlayan oydu. Onu kucağıma alıp salona gittim. Salonda kimsecikler yoktu. Yemeği falan bıraktım. Çocuğumu da kendimi de okudum. Sonra biz de annemlerin yanına köye gittik. Hep beraberdik. Annem sürekli ablamı gördüğü için acısı hiç bitmiyordu. Ablam sanki bu duruma alışmamıza izin vermiyor gibiydi. Çok kötüydü annem. Zayıflamıştı. Haline çok üzüldüm. Yemek yemiyormuş. Zorla da olsa yedirdim. Biraz toparlanmasını sağladım. Bahçeye yılanlar girmiş dedi babam. Bizim ailede kimse hayvan öldürmez. Öldürmeden oradan çıkarmanın yolunu arayacaktık. Eşim de dahil birlikte bahçeye gittik ve dört beş tane yılan gördük. Birbirlerine yakınlardı. Biz uzakta durduk biraz. Babam uzun bir sopa aldı. Yılanı onunla tuttu. Uzakta bir yere götürüp attı. Sonra da diğerlerini götürdü. Sonuncu yılan incir ağacının oraya gitti. İncir ağacının etrafına dolandı. Öyle sıkı dolandı ki yapışmış gibiydi. Oradan çıkaramadık. Sonra da bıraktık, eve gittik. Köyde bir de şu oldu. Babam banyo yapacakmış. Sobada suyu ısıtmış. Bir kedi gelmiş suyu alacakken. Sıcak sobanın üzerine çıkıp oturmuş. Elinizi yaklaştıramazsınız o sobaya. Kedi çıkıp oturmuş. Babama bakmış.
Babam gitmesi için uğraşmış, gitmemiş. En son kendisi istediğinde sobanın üzerinden yavaş yavaş ilerleyerek inmiş. Giderken de babama arkasını dönüp dönüp bakmış. Şimdi biz bu olayları birleştirmeye çalıştık. Bir yandan cin musallatına benzer şeyler yaşıyorduk. Bir yandan da ablamın ruhunu görüyorduk. Bir hoca denk geldi, onunla görüştü babam. Adam hepimize de baktı ve bu korkunç sırrı açıkladı. Ablama büyü yapılmış, büyüden dolayı cinler musallat olmuş ve hastalık verip onu öldürmüşler. O öldükten sonra da bizi rahat bırakmamışlar. Ablama bu büyüyü yapan kuzenimmiş. Hatırladınız mı? Hani mezarına beraber gittiğimiz, oraya çiçek diken. Ama ablam o çiçeği söküp atmıştı. Demek ki bu yüzdendi dedim. Bir de üzgünmüş gibi bizimle mezarlığa ziyarete gitti. Beni teselli etti. Ona sarılıp ağladım. Ne yaptı acaba ben ağlarken? Güldü mü içinden? Allah onu nasıl biliyorsa öyle yapsın. Teyzem duyunca kriz geçirdi. Kuzenim hep inkar etti. Ne kadar gözyaşı döktü ben yapmadım diye. Ama rüyamda da gördüm onun yaptığını. Ablam bir kuyunun başında kuyunun içine doğru bakıyor. Kuzenim de gelip arkasından kuyuya itiyor. Ne yaptın sen, ablamı öldürdün diyorum. Ben bir şey yapmadım diyor. Uyandığımda bunun da bir işaret olduğunu düşündüm. Başka kanıtlar da var tabii ki. Kuzenim son zamanlarda nereye gittiği konusunda yalan söyleyerek bir hocaya gidiyormuş. Okuldan bir arkadaşına anlatmış. O da teyzeme söylemiş. Kızınız okuldan kaçıp hocalara gidiyor diye. Teyzem de bize söyledi ağlayarak. Senin bir suçun yok teyze. Ağlama dedim. Keşke böyle bir evlat doğurmasaydım dedi. İnsan kendi evladına beddua eder mi? Teyzem etti işte. Onun da sonu hiç iyi gözükmüyor. Yanına kalmaz bu yaptıkları. Şimdi sorsanız hala ben bir şey yapmadım der. Sonuna kadar inkar. Biliyorum ben onun yalan söylediğini. Gözlerinden anlıyorum. Artık görüşmüyoruz onunla. Asla bir araya gelmiyoruz. Sadece teyzemle görüşüyoruz. Hoca her şeyi anlattı ama sorun devam ediyor. Cinler de gitmedi, ablamın ruhu da. İki tarafta sıkıştık kaldık sanki. Ama cinlerden kurtulursak ablamın da gideceğini düşünüyorum. Çünkü sizi korumak için buradayım demişti. Cinlerden korumayı kastetmiş olabilir. Eğer cinler giderse ablam da gider. Çok kötü şeyler yaşıyoruz. En çok çocuğum için endişe ediyorum. Annem de benim için endişe ediyor. Kur'an okuyoruz sürekli, Allah'a sığınıyoruz. Başka gidecek kimsemiz yok ki. Eşimin şehir dışında işi olduğunda yalnız kalmıyorum. Hemen annemlere gidiyorum.
Oraya gittiğim bir gün temizliğe yardım ediyordum. Ablamın odasına girecekken annem geldi. Orayı bırak, temizleme. Zaten giren yok, temizdir dedi. İyi peki dedim, öteki odaya geçtim. Sonra annem geldi. Ablanın da odasını temizleyelim kızım dedi. Sen az önce demedin mi temizleme diye dedim. Hayır, ben demedim. Ne gördün anlat dedi. Ben de anlattım, böyle böyle oldu dedim. Annem hemen paspas suyuna sirke döktü. Evin her yerini onunla temizledik. Bir yandan sureleri okuyoruz, bir yandan temizlik yapıyoruz. O gün başka bir şey olmadı. O gün gittiklerine o kadar eminim ki. Bir ağırlık vardı üzerimde. Temizledikten sonra kuş gibi oldum. Ama sonra yine geldiler. Bu geçici bir çözümdü. Onları tamamen nasıl uzaklaştıracağız? Bir yolunu bulamadık bunun. Bizim eve de her gelen başının ağrıdığını söylüyor. Bu da mı tesadüf? Ya da gelenlerin de mi psikolojisi bozulmuş? Bu evde bir şey var, bu evde bir şey var diyorlar. Bir keresinde misafir gelmişti. Banyoya gitti elini yıkamak için. Bağırarak çıktı oradan. Ne oldu dedik. İçeride biri vardı. Duşakabinin içinden bir ayak sesi geliyordu. Hırsız olabilir dedi. Eşim banyoya girdi baktı. Kimse yoktu. Banyonun camı da küçücük. Hırsız oradan sığmaz bile. Hem de gündüz gözüne. Evde bu kadar adam varken nasıl cesaret edecek? İşte böyle. Ne yaparız bilmiyorum. Bunu sadece biz görmüyoruz. Hayatımızda olan herkes bir şeylere şahit oluyor. Kolay bir durum değil. Hayatımız zehir oldu. Rahat bir uyku uyumayı özledik. Çok iyi bir hoca varmış. Adını duydum sadece. Gitmek için niyetlendim. Cinler beni tehdit etti. Kulağıma fısıltı şeklinde konuştular. Gece vaktiydi. Eğer o hocaya gidersen çocuğun ölür dediler. O sırada da çocuğum ağladı. Tehditleri çok büyük. İnşallah size anlattım diye de kötü şeyler olmaz. İnsan paylaşmak istiyor, anlatmak istiyor. Belki bir derman buluruz. Ne zamana kadar içimize atacağız sonuçta? Bazen namaz kıldım diye bile tehdit ediyorlar. Bu evde namaz kılmayacaksın. Eşini öldürürüz, çocuğunu öldürürüz diyorlar. O seslere inanmadım. Namazımı kıldım. Sonra aynı gün eşim iş yerinde düşmüş. Kanaması çok vardı. Hastaneye yetiştirmişler iş arkadaşları. Bir daha yaparsan öldürürüz diyorlar. Hocaya da gidemiyorum artık. Elim kolum bağlandı. Bizim sonumuz da mı ablam gibi olacak? Peki biz öldükten sonra ne olacak? Bu sefer de benim çocuğuma mı musallat olacaklar? Böyle böyle gidecek mi bu?
Nasıl bir şeyin içindeyiz bilmiyorum. Sadece dualarınızı istiyorum. Benim durumumda olan herkesin Allah yardımcısı olsun. Çok zor şeyler. Dinlemek gibi değil yaşamak. Siz uykuya dalmak için dinliyorsunuz. Ama biz uykusuz geçen gecelerimizi anlatıyoruz. Allah kimsenin başına vermesin. İnşallah hep uyumak için dinlersiniz. İnşallah hiçbirinize hiçbir şey olmaz. Hikaye Saati bu kanalı açmakla çok iyi etmişsin. Sesimizi duyurabiliyoruz en azından. Kendinize iyi bakın. Alemlerin Rabbine emanet olun. Hayırlı günler. Hikayemizin sonuna geldik. Hikayesini paylaşan kişiye teşekkür ediyorum. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.